Uygun fiyatlı allıklarda bence pasteli tercih edin. Ve pigmentasyonları çok güzel ama bendeki şu, kaç tane bitirdiğimi hatırlamıyorum. Çoğu 40 yaşlarında, 35 yaşlarında. Ben genelde böyle kullanıyorum. Bunu pembe tonlarda da sürebilirsiniz. O yaşlarda fark etmiştim ve bunu uyguluyordum arkadaşlar. Hemen göstereyim. Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Eylül Çiçek. Bugün sizlerle yeni başlayanlar için makyaj yapacağız ve birçok öneride bulunacağım. Uygun fiyatlı ve pahalı ürünleri sizlere göstereceğim. Bunları keşke önceden bilseydim dediğim çok şey var. Ama şu an makyaja yeni başlayanlar için gelecekte keşke bunları bilseydim dememesi için ben şimdiden sizlere söyleyeceğim. Tüyoları vereceğim. Hadi başlayalım. Kendime yine şöyle bir bardak seçtim. Limonlu limonlu kahvemi yaptım. Hem sohbet edelim hem kahvemizi içelim istiyorum. Makyaj yapmaya ilk merak saldığım zaman şöyle başladı. Makyaj yapan bayanlar görüyordum arkadaşlar. Böyle komşularımız, akrabalar falan. Ama makyaj hataları çok fazlaydı. Mesela 40 yaşında bir bayan o kadar yüzü güzel ki ama fondöteni sürmüştü mesela gördüğüm zamanlarda. Şuraya kadar böyle turuncu bir hare görünüyordu. Düz değil de aşağıya doğru çektiğini görüyordum eyeliner'ı. Ya demek istiyordum. Eyeliner çekmesen sen çok güzel bir kadınsın, kötü görünüyor diyememezlik beni bayağı rahatsız etmişti. O yüzden böyle o zamanlar kaç yaşındaydım? 14 yaşında falandım herhalde. Bu gördüğüm görüntüler rahatsız etmeye başlamıştı. Acaba ben yapsam daha başarılı olur muyum diyerekten böyle bir makyaj merakı salmaya başladı beni. Tabii o zamanlar Hatay'daydık. Gratis falan yoktu Hatay'da. Çoğu ürünü ben İstanbul'dan ablama atarak işte bunu bana alır mısın, bunu gelirken bana getirir misin diyerek bir liste hazırlıyordum <laughs> kocaman. Ablam da sağ olsun gratis'e Watsons'a gidip beni <laughs> görüntülü arayıp bana her şeyi alıp getiriyordu. Sonra tabii gratis Watsons açılınca ben hayda paldır küldür gratis Watsons her gün dolaşıp bir sürü makyaj malzemesi alıyordum. Hemen ardından şimdi size ben de önerilerde bulunmak istiyorum ve kendimi nasıl geliştirdiğimi, nelerden yararlandığımı ve nasıl hızlıca makyaj yapıp yüzümü böyle berbat etmeden o zamanlarda bile makyaj yapıp herkesin beğenisini toplayıp çıkıyordum dışarı. Çok yetenekli olmamama rağmen çok büyük hatalar yapmadan güzel makyaj yaptığımı düşünüyorum. Eski fotoğraflarıma baktığım zaman gerçekten güzel makyaj yapmışım ve görünürde gayet iyi malzemeler satın almışım o zamanlarda. Şu an elimde çok o ürünlerden yok ama önerdiğim ürünleri şuraya koyup isimlerini de sizlere söyleyeceğim. Hemen hızlıca böyle bir dakikada bile yapabileceğiniz güzel günlük bir makyaj yaptıracağım size. Uygun fiyatlı hem pahalı ürünleri sizlere göstermeye çalışacağım ve isimlerini ve resimlerini şuraya da koyacağım. Öncelikle güneş kreminden bahsedeyim size. Şuraya fotoğrafını koyacağım. Tüm aileye yetebilecek büyüklükte La Roche-Posay'in bir tane güneş kremi var arkadaşlar.
Yani ben o zamanlarda bile onu fark edip eczaneden 2-3 tane satın alıp yedekliyordum. 250 milimlik olan La Roche-Posay'in güneş kremini eczaneden isteyin, getirtiyorlar özel olarak. Genelde eczanede 250 milimliğini koymuyorlar. Şöyle şu kadar 50 milim ya da 30 milimlik olan genelde böyle küçük milimliklerini eczanede koyuyorlar. Ama söylerseniz özel olarak getirtebilirsiniz. Ve o kadar büyük ki 250 gram arkadaşlar. Şöyle bir şampuan gibi bir şişe. Ben genelde o büyük şişeyi getirtiyordum. Zaten biz 6 kardeş olduğumuz için herkese biraz biraz boşaltıyordum kendi kabını. Hepimiz o şişeyi kullanıyorduk. O kadar büyük ve o kadar güzel ve canlı gösteriyordu ki yüzümüzü. Gerçekten çok beğeniyordum ve durmadan onu eczaneden isteyip yedekliyordum. Daha uygun fiyatlı bir şey istiyorsanız, şu an fiyatlar Türkiye'de nasıl bilmiyorum ama Tone Up'lar çıktı arkadaşlar. Hem rengi bir ton açıyor, hem içinde güneş kremi var, bir de BB krem etkisi veriyor yüzünüze. Renk tonunuzu eşitliyor. O yüzden böyle mesela bu Missha'nın ben çok memnunum bundan ve gerçekten 6-7 tane yedeklemişim dolabımda. Bu tür ürünleri kullanmak çok çok daha iyi oluyor. Başlangıç olarak BB krem yerine eğer çok daha doğal ve sivilcesiz bir tene sahipseniz, gerçi şu an arkadaşlar eğer sivilce akneli bir yüze sahipseniz, kardeşim de akneli bir yüze sahip. Daha önceleri böyle çok yoğun fondötenler kullanıyordu. İşte sivilcemi kapatmak istiyorum, görünmesinler falan. Öyle uğraştıkça daha böyle pötür pötür görünen ve yüzde maske gibi bir görüntü elde ediyordu. Böyle şunları kullanıyor şu anda. Daha ışıl ışıl bir yüz elde ediyor ve sivilcelerini kapatmaya çalışmıyor. Siz de çok yoğun kapatıcı fondöten kullanmak yerine akneli bir yüze sahipseniz önce çok böyle ışıl ışıl yüzünüzü ve teninizi güzel gösterecek, kuru göstermeyecek bir şeyler sürün. Mesela şunlar gibi. İsimlerini şimdi söyleyeceğim. Ama öncelikle anlatmak istiyorum. Böyle ışıl ışıl güneş kremleri, yüzünüzü nemli gösterecek ve teninizi eşitleyecek şeyler kullanmaya çalışın. Bir de güzel yoğun kapatıcı, eğer çok çok böyle sivilcenizi kapatmak istiyorsanız, kızarıkları da yok etmek istiyorsanız güzel bir kapatıcı kullanın. Sadece üzerlerine dokundurun arkadaşlar. Yani böyle çok yoğun fondötenler kullanmaya çalışmayın. Çok da iyi bir görüntü elde etmiyorsunuz. Kız kardeşim bütün fondötenleri köşeye atıp böyle ten açıcılar, ten eşitleyiciler ve fondöten etkili güneş kremleri kullanıyor ve ışıl ışıl daha güzel bir ten makyajı elde ediyor. Önerilerime geçelim ve ben de sizinle birlikte makyaj yapacağım. Hiçbir şey sürmedim yüzüme bu nedenden dolayı. Makyaja yeni başladıysanız böyle yoğun yoğun farlar uygulayın. Yüzünüzü mahvetmeyin. Böyle ürünleri tercih edin arkadaşlar. Uygun fiyatlı olarak şunu öneriyorum. Aşağıya linkini bırakacağım. Missha'nın böyle hem güneş kremi içerikli ve biraz da BB krem etkisi olabilirsiniz. Başlangıç olarak yok ben fondöten istiyorum, bir fondöten seçmek istiyorum derseniz Rimmel London'ın fondötenlerine bakın arkadaşlar. Ben mavi kapaklı ve kırmızı kapaklı Rimmel London'ı şuraya koyacağım. Fondötenlerinden kaç tane bitirdiğimi hatırlamıyorum o yaşlarda. Şu anda da gerçekten etkileri hiçbir şekilde değişmedi. Rimmel London'ın ürünleri gerçekten muhteşem. Makyaja yeni başladıysanız. Eğer daha iyi bir ürün arıyorsanız, Ve yine de güneş kremli, yine yeni moda böyle içinde de böyle hafif BB krem etkisi veren bir güneş kremi arıyorsanız, pahalı bir ürün arıyorsanız şu Colorskin adındaki güneş kremine bakabilirsiniz. 50 SPF barındırıyor ve gerçekten çok güzel. Uygun fiyatlı ürünlerle makyajımı yapacağım bugün. O yüzden bunu süreceğim şimdi. Bu sürmeden önce bir nemlendiriciye de ihtiyacımız var. İçinde de nemlendiricisi var ama ben yine de şöyle yüzüm çok çok kuru olduğu için bence Olay de fiyat açısında çok çok iyi nemlendirme açısından. O yüzden Olay'in kremini size önerebilirim. Olay'in şöyle nemlendiricisinden bir pompa alıyorum. Hemen yüzüme sürüyorum. Makyajım bir dakikada sürüyor arkadaşlar. Bir dakikada sürüyor. Yani üniversite öğrencisiyseniz ya da makyaja yeni başladıysanız hiç zorlamaya gerek yok. Hızlıca size göstereceğim. Daha ta o zamanlarda ben bu makyajı fark etmiştim zaten. Kendimi zorlamadan, yüzümü mahvetmeden ve eğer ki hiç makyaj yapmıyorsanız o yaşta yaptığınız her şey göze batmaya başlıyor. Aman sen neden bu eyeliner'ı bu kadar sürdün? Senin yaşına uygun değil vesaire vesaire şeyler söyleniyor. Bu yüzden insanları da alıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir anda hemen makyaj yapmayı seviyorum, şu an araştırmaya başladım diye bütün farları yüzünüze sürüp ya da hiç yüzünüze uymayan bir fondöteni alıp sürmenizi istemem. Böyle şunu uygulayacağım. Fondöten falan sürmeyeceğim. Fondöten istiyorsanız Rimmel London dedik. Daha iyi bir fondöten istiyorsanız Bare Minerals'ın Bare Pro fondötenleri çıktı. Gerçekten yine hafif yapıda, çok çok yoğun kapatıcı da değil ama çok çok iyi. Renk tonları da çok çok güzel. Yüzde duran bu hafif ve parlak yapısını da çok çok beğendim. Daha da yoğun kapatıcı istiyorum diyorsanız Nars'ın fondötenlerine bakabilirsiniz. Gerçekten Nars'ın fondötenleri çok çok güzel. Hemen şöyle çok fazla değil. Biraz şuraya, biraz şuraya. Ve bunun içinde güneş kremi de var. O yüzden çok rahat. 2-3 şey sürmüyorsunuz. Yüzümdeki farka bakar mısınız? Işıl ışıl çok güzel bir ıslak görünümlü bir ten elde ettim. Gerçekten çok beğeniyorum bunun duruşunu. Yine tabii fondöteni de uygulayabilirsiniz. Çok yoğun bir kapatıcı istiyorsanız. Kapatıcı süreceğim sadece ve işi bitireceğim. Çok çok daha ışıl ışıl bir görüntü istiyorum ben. Makyajla uğraşmayı seviyorum, zaman harcamayı seviyorum diyorsanız böyle içinde hafif simler olan primerları kullanabilirsiniz. Ben Laura Mercier'in şu yeni primerını aldım. Çok memnunum, çok beğendim. İçinde minik minik böyle pembeler var. Ama öncesinde bundan kaç tane bitirdiğimi hatırlamıyorum. MAC'in böyle strobe kremleri var arkadaşlar. 2-3 rengi var. Pink Light olanını kullanıyorum ben. Işıl ışıl bir görüntü veriyor yine. Bir kapatıcı arıyorsanız bence Wet n Wild bu konuda çok çok iyi.
Ve çok iyi kapatıyor. Çok çok yoğun değil ama iki kere sürerseniz çok çok iyi kapatıyor. Hafif istiyorsanız bunu yine kullanabilirsiniz. Çok az sürerseniz gerçekten çok güzel. Bendeki 834 Fair Beige rengi. Benim tenime yaklaşık bir teniniz varsa bunu alabilirsiniz. Böyle çok güzel bir aydınlık veriyor. Tarte'nin eğer çok yoğun bir kapatıcı istemiyorsanız, sadece bir ışıltı versin istiyorsanız Tarte'nin kapatıcıları da iyi. Maybelline kapatıcıları çok çok yoğun değil. Yine Maybelline'e bakabilirsiniz. Ama eğer iyi kapatsın ve sabitlensin, gözümün altında kırışıklıklara sebep olmasın ve biraz da pahalı olsun diyorsanız Laura Mercier'in kapatıcıları wow. Yani 4-5 tane yedekledim bundan. Daha da ben ömür boyu bunu kullanırım. Hiç de kapatıcı arayışına girmem. Çok çok beğendim. Şimdi bunu süreceğim. Şimdi bunu sürelim. Çok fazla değil. Sadece şöyle göz altlarımı aydınlatmak istediğim için bu kadar. Biraz da şuraya sürelim. Ve başlangıç olarak bence direkt pompon kullanın arkadaşlar. Fırça kullanmayın ve fırça bence kim ne derse desin kırışıklıklara sebep oluyor. Çok yüzü tahriş ettiğini düşünüyorum fırçaların. Bu nedenle pompon kullanmak bence çok güzel, çok hassas. Yüzünüzü hiç tahriş etmeden nazikçe o fondöteni oraya sabitliyor, o kapatıcıyı oraya sabitliyor. Bu nedenle bence her zaman ve makyaja yeni başladıysanız bebek gibi yüzünüz vardır. Hiçbir şekilde bir şey yapmaya gerek yok. Evet, ışıl ışıl bir görüntü elde ettik. Fondöten sürmeye ne gerek var söyler misiniz arkadaşlar? Çok konuşuyorsun Eylül. Ama anlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Ben makyaja ilk başladığım zamanlarda BB kremleri tercih ediyordum. Şu anki aklım olsa sadece kapatıcıyı tercih ederim. Sadece kapatıcı kullanırım. Çünkü ufak bir aydınlık zaten ediyor yüzünüze. Şöyle gösteriyorum. Bitireceğiz makyajı arkadaşlar. Tek ihtiyacınız olan çok sevdiğiniz şeker pembesi ya da şeftali tonlarında bir ruja ihtiyacınız var. Milani'nin şöyle bir rujunu tercih edeceğim. Çok hoş şeftali tonlarında bir rengi var. Siz de bu renk tonlarına yakın bir ruj seçin. Sadece tek istediğim şu. Ben bunu o yaşlarda fark etmiştim ve bunu uyguluyordum arkadaşlar. Nasıl fark ettim hemen size anlatayım. Ben genelde televizyon izlemeyi hiç sevmiyorum. O zamanlarda da aynı şekilde. Sayan'ın bir programı açıktı. Sabahları böyle bir program yapıyordu. Orada bir sesini duydum ben. Şöyle bir şey dedi. Eskiden dedi makyaj mı vardı? Eskiden böyle bir ruj vardı elimize, gözümüze, yanağımıza, dudağımıza sürer çıkardık dedi ve ben o gün itibariyle 14-15 yaşlarındaydım herhalde. Bunu duydum duyalı bütün makyajımı ve makyaj stilimi değiştirdim ve gerçekten bütün makyajımı bir rujla hallettim arkadaşlar. Şöyle yapıyordum. Hemen göstereyim.
Hatta bununla ilgili çok video çektim ama daha yeni yeni patladı bir rujla makyaj diye. Ben ta o zamanlarda bunu yapıyordum. Şöyle şuraya da biraz da burnuma. İşte bütün makyajım buydu. Yeni başladığım zamanlar arkadaşlar. Bunu abartıp daha da böyle gece makyajı yapıyordum. Onu da göstereceğim sizlere. Alıyorum arkadaşlar. Bunları dağıtmak için hemen elinizle de dağıtabilirsiniz. Hemen göstereyim. Şöyle. Yani yok benim fırçam yok falan. Yani çok güzel oluyor. Elinizle dağıtınca daha da yoğun oluyor. Ben böyle fırçayla dağıtıyorum. Çok yoğun bir görüntü istemiyorum. Ben fresh bir görüntü seviyorum arkadaşlar. Islak görünümlü, böyle canlı, fresh bir görüntü istiyorsanız ve üşengeç bir insansanız, hızlıca evden çıkmam gerekiyor diyorsanız ama makyaj da yapmam gerekiyor, işe gidiyorum sonuçta falan, üniversiteye gidiyorum diyorsanız bu makyaj ideal. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tek ihtiyacınız olan şeftali tonlarında bir ruj arkadaşlar. Yani sanki full makyaj yapmışım gibi görünüyor. Bazen ben bunu yapıyorum. Ablam diyor ki makyajın ne kadar güzel olmuş. Ya makyaj yapmadım ki diyorum. Bir ruj sürdüm. Allım, rujum, her şeyim eşit göründüğü için çok fresh, çok doğal bir görüntü elde ediyorsunuz. Yani Clear Girl makyajı yapacağım size. Ben fresh bir makyaj yapacağım sizlere. Videoyu çekeceğim. Yine bunu kullanacağım arkadaşlar. Yine bu tekniği kullanacağım. Lüks allık seçeneği çok fazla zaten. O yüzden çok öneride bulunmayacağım. Lüks allık için Fenty'nin şu yeni çıkardığı allıklara bakabilirsiniz. MAC'in allıklarına bakabilirsiniz. Nars'ın çok güzel renkleri var. Ama uygun fiyatlı allıklarda bence pasteli tercih edin. Çok güzel krem allıkları var. Pudra allıkları var pastelin. Hatta çok güzel pudraları ve muhteşem kokan rimelleri var. Yani ben makyaja başladığım ilk günden itibaren kaç yıl boyunca bilmiyorum ama hep Rimmel London'ın ürünlerini kullandım. Pastelin ürünlerini kullandım. Rimmel London'ın da çok güzel yine ürünleri var arkadaşlar. Hatta Rimmel London'ın rimelleri muhteşem kokuyor. Onlara bakabilirsiniz. Çok güzel ürünler var. Ama şu an böyle krem allıklar gerçekten çok revaçta. Ve Colourpop allıklar yapmış. Çok pigmentli. Yani bunları böyle Rare Beauty'nin allıklarıyla birebir böyle match edebilirsiniz. Neredeyse aynılarını yapmışlar ve pigmentasyonları çok güzel. Rare Beauty'nin allıkları 28-30 dolarken Colourpop'un allıkları 10 dolar mesela. Neyse, Türkiye'de sıvı formda çok allık var arkadaşlar. O yüzden sevdiğiniz herhangi bir markanın krem allıklarını tercih etmeye çalışın. Çünkü makyaja yeni başladığınız için çok fazla pudra ürün değil de daha fresh gösterecek, yüzünüzü daha aydın gösterecek krem ürünleri tercih etmeye çalışın.
Pastelin şöyle minik, şuraya koyacağım. Pastelin minik bir highlighter'ı var. Ben yıllarca onu kullandım. Halen var mı pastelde bilmiyorum. Bir bakarsanız arkadaşlar onu bulun. Muhteşem bir şey. Gözünüze, şuralara, her yere sürüp sürüştürebilirsiniz. Eğer hayır ben pudra istiyorum diyorsanız Revolution'ın çok güzel highlighter'ları var arkadaşlar. Bin bir rengi var. Bendeki şu renk mesela çok hoş bir renk. Revolution paletlerine de yine uygun fiyatlı bir palet arıyorsanız Revolution paletleri var. Onlar da çok çok pigmentli ve çok çok güzel paletler. Pahalı bir şey istiyorum, böyle doğal dursun, içinde simler olmasın diyorsanız Laura Mercier inanılmaz derecede çok güzel. Ben bunu yani bittikçe alacağım ki bitme <laughs> olasılığı yok yani. Dibini bulabilecek miyim? Yani ne kadardır kullanıyorum, dibini bulamayacağım. Şimdi bunu süreceğim. Böyle gördüğünüz gibi çok doğal, çok güzel bir highlighter. Evet. En ardından pudra kullanmadık. Aslında kullanmaya gerek yok. Şu an kullandığım kapatıcı göz altlarına dolum yapmıyor. Wet n Wild'ın kapatıcısı dolum yapıyor. Bu nedenden dolayı şöyle, bence Maybelline çok başarılı bu konuda. Bütün pudraları çok başarılı ama bendeki şu yine köşede kalmış. Bayağıdır kullanmıyorum ama bu çok çok iyi sabitliyor. Maybelline'in Super, Super Stay pudraları gerçekten çok çok güzel, çok başarılı. Diyeyim şimdi sizinle. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel Maybelline'in ürünleri. Rujları da çok güzel. Parlatıcıları bence Fenty'ye bin basar. Rimel olarak yine size bahsettim. Rimmel London'ın çok çok güzel rimelleri var. Badem gibi bir şey kokuyor Rimmel London'ın rimelleri. Maybelline rimelleri zaten çok çok güzel. Suya dayanıklı çok güzel rimelleri var. Şöyle Lash Sensational rimeli var. Çok çok beğenerek kaç tane bitirdiğimi hatırlamıyorum. Pahalı olaraktan MAC'in şöyle çıkan rimelini çok beğendim. Fırçası şöyle. Hemen göstereyim. Çok güzel bir yapıya sahip ve çok inanılmaz derecede hacimli kirpiklere sahip oluyorsunuz. Bunu çok beğendim. Bir de yıllardır makyaj yapan insanlar var ama bunu bilmiyor arkadaşlar. Rimeli sürerken yukarıya değdiriyorlar, sonra da silmeye çalışıyorlar falan filan. Gerek yok. Hemen size bir teknik göstereyim. Çok basit. Bakın kirpiklerim çok uzun olmasına rağmen yukarıya değdirmemişim. Hiçbir şekilde kirletmemişim. Neden? Çünkü rimeli sürerken şöyle kafanızı kaldıracaksınız. Kaldırdığınız zaman şöyle de süreceksiniz. Hiçbir şekilde yukarıya yetişmiyor kirpik. O kadar dolgun kirpiklere sahip olmama rağmen şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde yukarıya dokunmuyor ve yukarıyı kirletmiyorum arkadaşlar. Bir profesyonel gibi. Ruj önerisi diyeceğiz ama rujumuz zaten burada. Yanağımıza, gözümüze uyguladığımız ruju Şöyle süreceğiz. Dudak kalemi önerisi isterseniz, şimdi ruj çeşidi çok fazla. Krem ruj mu seviyorsanız, mat ruj mu seviyorsunuz? Ama eğer yeni başlamışsanız böyle daha parlak, böyle şeftali tonlarında rujları tercih ederseniz çok daha güzel olur. Yani dudak kalemi çekip böyle dudaklarınızı büyük göstermeye falan çalışmayın. Daha çok böyle parlak ürünler, nemlendirici ürünler tercih edin. Ama dudağınızı daha çekici bir hale getirmek istiyorsanız şeftali tonunda ya da kırmızı tonlarda bir ruju tercih edip şöyle dudağınızın içine değdirin. Daha sonra parlatıcınızı uygulayın. Şimdi ben parlatıcının üstüne sürdüm. Ama daha kalıcı bir şekilde istiyorsanız ve dudağınız daha çekici görünsün istiyorsanız sevdiğiniz rengi dudağınızın içine uyguladıktan sonra parlatıcınızı sürün. Gerçekten çok fresh dudaklara sahip oluyorsunuz. Dudak kalemi önerisinde bulunacağım. Para harcamak istemiyorsunuz ama burada ben Elf'in dudak kalemlerini alıyorum. Türkiye'deyken Emily'nin dudak kalemlerini alıyordum. Çok fazla çeşidi vardı ve gerçekten çok krem yapıda çok güzel dudak kalemleri vardı Emily'nin, Emily markasının ve çok güzel renk veriyorlar. Ama ben burada Amerika'da Elf'in dudak kalemlerini alıyorum böyle. Bir de Wet n Wild'ın bulabilirsem çok bereketli ürünleri var Wet n Wild'ın. Çünkü ölçekleri şöyle. Çok daha büyük. Ben yine de kullanmışım ama şöyle diğerini göstereyim size. Şöyle çok büyükler arkadaşlar. Yani bu nerede, bu nerede? Kalemleri çok çok renk olmamasına rağmen ana renkler var. O nedenle onları tercih edebilirsiniz. Ya da Elf'in ürünlerini ya da MAC'ten, Fenty'nin çıkan böyle pahalı ürünlerini tercih edebilirsiniz. Size kalmış. Stila'nın eyeliner'ı mükemmel. Gerçekten çok güzel. Ve her zaman iki taraflı yaptıkları için iki seçenek oluyor. Bir tarafını farklı bir renkte alabilirsiniz. Bir tarafı da siyah ve uçları gerçekten çok güzel. Eyeliner çekebilmeniz için çok güzel bir uç yapmışlar. Ben çok beğeniyorum. Uygun fiyatlı olarak Wet n Wild'ın eyeliner'ı var arkadaşlar. Muhteşemdi. Ben ondan kaç tane bitirdiğimi hatırlamıyorum. Ama yeni başlayanlar için bence eyeliner sürmek çok da <laughs> mantıklı değil. Ya da çok çok seviyorsanız pudrayı, siyah bir pudrayı ince bir fırçaya batırıp eyeliner olarak bir etki yaratabilirsiniz. Çok doğal, çok güzel bir görüntü elde ediyorsunuz. Fix spray olarak uygun fiyatlı çok ürün var. Onlara bakabilirsiniz. Ama yok ben pahalı bir şeyler istiyorum derseniz MAC'in Fix spreylerinden şaşmayın derim. Bu zamanda yok Charlotte Tilbury çok kötü kokuyor zaten. Çok hafif kalır. Bana daha iyi bir makyaj göster. Yeni başlamışım ama böyle insanlar desin ki çok güzel bir makyaj yapmışsın. Revolution far paletleri zaten bu konuda inanılmaz güzeller ve pigmentleri çok çok iyi. Bu nedenle Revolution paletini kullanacağım arkadaşlar. Her şey aynı ama fondöten kullanacaksınız. Hadi ama biz bir de far uygulayalım. Sevdiğiniz bir farı alıyoruz. Makyajımız da hazır. Şöyle gözümüzün Ortasına değdiriyoruz. Bir yere gidebilirsiniz. Şimdi full makyaj yapmışız gibi olduk. Çok makyaj yapmışım gibi görünmek istiyorum diyorsanız şöyle ince bir fırça, aydınlık bir far batırıyorum. Gözümün ucuna değdiriyorum. Oldu gece makyajı ya da gündüz de kullanabilirsiniz ama ben makyaj yapmışım, ben buradayım diyen bir makyaja dönüştürdük. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben yeni başladığım zaman da şu anda da işte bu tekniği kullanıyorum. Daha da yoğunlaştırıp daha kapalı bir hale getirebilirsiniz. Daha yoğun kapatıcılar, daha yoğun bir fondöten kullanabilirsiniz. Hemen dudağımı silip bir de dudak kalemi uygulayalım. Elf'in dudak kalemini alıyorum. Ben genelde böyle kullanıyorum. Aynı tonlarda bir ruj da uygulayabiliyorum üstüne. Ama siz daha yoğun, daha çekici bir şey yapmak istiyorsanız yine önerim var. Şöyle kırmızı bir ruju dudağımın sadece ortasına sürüyorum. Pembe tonlarda da sürebilirsiniz. İstediğiniz rengi sürebilirsiniz. Böyle çok kalıcı oluyor arkadaşlar. Bütün gün kullanmak istiyorum, kalıcı kalsın istiyorum diyorsanız böyle kullanabilirsiniz. Arada bir tazeleyebilirim diyorsanız hemen şöyle bir herhangi bir parlatıcıyı açık tonlarda üstüne geçiyoruz. İşte bu kadar. Kaş kalemi önermedim sizlere. Kaş kalemi benim makyaja başladığım ilk günden itibaren kullandığım kaş kalemi Wet n Wild'ın şu kaş kalemi arkadaşlar. Ucunu çok beğeniyorum. Şöyle bir ucu var. Bu koyu kahve olanı, diğer tonları da var. Hem uygun fiyatlı hem de çok güzel şekil veren bir kaş kalemi ve bitmek bilmiyor. Size de bunu önerebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum.